Peki biz bu eksik dişler durumunda ağızdaki biyomekaniği, balansı, dengeyi nasıl ayarlıyoruz? Yani ne tür sorunlar çıkartabiliyoruz? Sorunuzun ilkine gelmiş olalım, ilk bölümüne gelmiş olalım. Şöyle ki dikkat ederseniz burada bir slaytımız var. Bu videomuza baktığınız zaman çekilmiş olan diş, bir tane diş, bakın birinci büyük azı diş çekildikten sonra yandaki dişlerde bazı hareketlenmeler oluşuyor. Hareketlenmelerden sonra başa dönersek çok daha rahat olacak. Hareketlenmelerden sonra yandaki dişler o boşluğa doğru eğilmeye başlıyor. Eğildikten sonra da yandaki komşu, bakın hemen eğilme başlıyor.
Evet, evet.
Biyomekanik tamamıyla değişiyor. Ardından çürümeler ve özellikle gizli çürümeler başlıyor. Şu diş eğildiği için şuradaki belki 1 milimetrelik temassızlık bile bize o kadar bir çiğneme etkinliği kaybettiriyor ki. Bakın çok önemli aslına bakarsın. Ardından ne oluyor peki? Boşluğa doğru karşıt diş uzuyor ve bakın bir süre sonra diş eti hastalığı, çene kemik erimesi, diş tutan kemik eridikten sonra artık dişler sallanmaya başlıyor. Biz aslında bir tane diş eksikliği deyip geçtiğimiz zaman ağzın, dişin, çenenin ve çene ekleminin bütün biyomekaniğini değiştiriyoruz aslında.
Bunlar oluyor.
Bir tane daha videomuz var. Onunla da pekiştirirsek eğer, bakın şimdi birazdan arka dişlerin iki tanesini, dört tanesinin çekildiğini düşün. Hemen diş eti çekilmesi olacak. Altındaki kemik erimiş olacak aslında. Diş eti çekilmesi aynı zamanda kemik erimesi. Burada aslında diş eti çekilmesini çok küçüğe indirgiyor hastalarımız.
Evet.
Ancak asıl kemik erimesi sorunumuz var. Sonra boşluğa doğru doğanın kompansasyon mekanizması. Yani doğa boşluğu doldurmaya çalışıyor. Boşluğu doldururken sakat dolduruyor. Yani şöyle ki dişler artık kemikten salıverildiği için diş kökleri açığa çıkıyor. Karşı taraftaki diş etlerine kadar temas ediyor. Şimdi arka dişlerin görevi çiğnemeydi, öğütmeydi. Öğütme diğer tarafta da sorun olduğu zaman biz şimdi ne yapacağız? Ön dişler neydi? Kesme koparmaydı. Ama şimdi biz ne yapıyoruz? Ön dişlere öğütme görevini verdirmiş. Yapamaz.
Doğru.
Ön dişlere alttan bakın darbeli gibi ön dişleri, alt ön dişler, üst ön dişlere itici kuvvet oluşturacak. Çene açılacak, dudak genişleyecek. Bakın burun tabanları, burun delikleri bir genişler bu harekette. Sonrasında diş etlerinin hastalığı başlar. Dişleri tutan kemikler bakın sallanmaya başlayacak şimdi. Dişler kendini bırakıyor. Peki biz tamamıyla ağzın, çenenin, yüzün yumuşak doku anatomisini değiştiriyoruz aslına bakarsanız. Peki bunlarla mı sınırlı? Hayır. Dişlerin dışında diş, çene, kemik erimesi oluşurken aynı zamanda çene eklemi problemi de oluşturuyor. Yani diş, çene ve çene eklemi bir bütün aslına bakarsanız.
Tabii maxilla, mandibula kemiklerin hepsini etkiliyor.
Aynen öyle. Çene ekleminin de hasar aldığını düşünebilirsiniz bundan sonra.
Zaten temporomandibular bölgeye kadar gidiyordur bu.
Kesinlikle tam kafa tabanına kadar gidiyor. Yani baş ağrısı, göz ağrısı, kulak ağrısı hepsini değiştiriyor hastalar.
Kombin yapıyor.
Bu kadar önemli.
Bütün doktorları gezmeye başlıyorlar. Halbuki sorunlarınız burada yatıyor çoğunluğu. O nedenle hani çene eklem ağrılarından sonra bakın bu ağız temizlenemez. Çiğneme etkinliğini tam yapan ağız biyomekaniği itibariyle çiğneme etkinliğini yapan kendi kendini temizler. Bakın dişler tam eksiksiz yerini aldığı zaman diliniz, dudağınız, yanağınız hepsi birbirini o kadar güzel temizler ki sizin fırçalamaya isteğiniz en aza indirgenir. Plak taş birikiminiz en az olur. Siz diş taşı temizliği parlatmaya belki ihtiyacınız kalmayacak. Yalnızca diş hekimine kontrole gideceksiniz. Bunu istemez misiniz?
Tabii herkesin istediği şey.
Yani ben de isterim.